Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl ama arkadaşlar beni öldüren bütün karakterleri alacağım. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Ben Edgar'la başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başlayalım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi Dynamike yaparsın. Hadi. Aga be. Bizimki öldü. Fake atacağım anama. Keşke bu gerçek alsam ama. Allah. Arkadaşlar şu an çok kötü bir haldeyim. Yani evet arkadaşlar, bu maçı muhtemelen kaybedeceğiz. Kaybetmemişiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurmam gerekiyor. Arkadaşlar oyunu en heyecanlı yerine başlattım şu an. Byron'dan kaçma oynuyor. Allahu Ekber. Yani evet arkadaşlar, Nulls Brawl çok iyi bir oyun. 100 kupa verdi bize. Bizi ne öldürmüştü ya? Ben bir aklımdan düşünmem gerek. Arkadaşlar ben evet birkaç kere Byron öldürmüştü. Byron alıyorum. Byron aldım arkadaşlar. Şimdi bu video kısa olacak arkadaşlar. Şimdi maçımıza da başlayalım. Hadi vuralım şuradan adamlara. Hoppala, yakaladım seni. Küçük adam.
Gel buraya, gel gel. Gel şimdi buraya gel. Evet. Hayır ya. Evet, beni Frank öldürmüştü. Onu aklıma yazdım. Hadi hadi. Aklıma yazdım Frank'i zaten. Sıkıntı yok. Ya evet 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 evet. Hadi yaparsın Gre. Yapamaz ki adam şu an. Hadi hadi hadi. Biliyordum ki kaybedeceğimizi. Şimdi arkadaşlar Frank'i ben alıyorum. Nerede Frank? Burada. Evet arkadaşlar, şimdi maçı muhtemelen kaybedeceğiz. El Primo, Spike, Colette var. Evet, evet. Şuradan şuraya vurabilsem. Yok. Yok. Olmadı. Colette beni öldürmesin. Şimdi. Hayır, hayır, hayır. Spike almak zorunda kalacağım. Hadi, hadi, hadi. Spike beni öldürdü. Öldürdü. Spike beni öldürdü. Evet arkadaşlar. Oley! Spike öldürdüğü için beni yine Spike. Ödülleri açacağım. Neyse açayım ben şu kredileri. Arkadaşlar.
Evet, açalım şu kredileri artık. Hoppala. Arkadaşlar ben Nusb'ı ve yükledim de nereden yüklediğimi bilmiyorum. Çünkü bana kuzenim yükledi. Nulls Brawl arkadaşlar. Şimdi girelim artık maçımıza. Spike alacaktım. Arkadaşlar ben bu videoyu durduruyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde üstte ilk turu kazandık, yeni durdu. Evet arkadaşlar, şu an artıyı bulmaya çalışıyorlar. Ben gördüm bu arada en üstte. Ve maçı direktmen kazandık. Hiç de ölmedim arkadaşlar. Frank olduğum için bir dakika, Spike. Arkadaşlar bu kostümü var. Ben şunu kullanmam. Ben bunu kullanacağım şu an. Evet arkadaşlar, videoyu bir kişi öldürürse bitireceğim arkadaşlar. O zaman maçımıza geçelim hemen. Evet yani arkadaşlar, şuradan vurabilirsem adamlara. Sinsi sinsi. Kurva vuracağım. Vuracağım kurva. Olmadı arkadaşlar. Şuradan şuraya koydum. Olmadı. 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 Olmadı arkadaşlar.
19 MS atıyor.
Şimdi ultim geldi. Ne yapacaksınız acaba?
Oğlum benim artık yaşın altında 55 atar zaten.
Byron beni öldürdü. Byron olacağım bir sonraki tur. Sonra da video bitecek arkadaşlar.
Bağlamış oğlum bu 2-3 M
Evet. Byron alıyorum. Nerede Byron? Byron gel buraya. Başka bir kostümüne bakacağım Byron'un arkadaşlar. Ekrana bir şey oldu.
Adam diyor ki bana bırakayım.
Cevap atmıyorum hadi diyor ben.
Şimdi son maçımızı atalım, sonra video bitecek muhtemelen. Arkadaşlar.
Oğlum alayım ki daha hızlı geleyim ya.
Arkadaşlar.
Bana biri PM atıyordu ya. VB alacağım ya.
Arkadaşlar. Şunları alabilirsem. Bizi beni öldürse bile oynamayacağım, bu son maç çünkü bayram.
Dur ya anlarım.
<laughs> Arkadaşlar Byron'la oyunu bitir.
Bir şey daha var oyun.
Tabi Nurs bravo arkadaşlar. Arkadaşlar bu Nurs bravo hileli. Hileli. Hileli oyuncu. Evet evet hadi hadi. Sörcü yok eden. Şaşırdım ben vallahi arkadaşlar bu şeye. Evet. Şu an ileri. Hadi hadi evet evet gidebilirim. Oh be. Az canla kurtardım kendi canımı. Ben şuraya attım.
Bir de kalkıyor.
Arkadaşlar okulların açılmasına çok az kaldı bu arada. Ben arkadaşlar 8. sınıfa geçiyorum. Bittim bittim, bayağı zor. Ortaokul 7'yi bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Niye yazmıyor ya?
Abone olmayı unutmayın. O zaman sizi çok seviyorum ve bir an önce 100 aboneye geçersek iyi olur. Abone de olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.